Dakikalar sonra kim bizlerle birlikte olacak? Kim bizlerle birlikte olacak? Türkülerin abisi, Türk Halk Müziği sanatçımız, değerli ünlü sanatçımız kim bizlerle birlikte olacak? Hüseyin Uğurlu bizlerle birlikte olacak. Değerli misafirlerimiz, dakikalar sonra. Evet, şimdi bir plaket e, taksimimiz olacak sevgili başkanım. Evet, birazdan coşmaya devam edeceğiz. Evet, ben iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı değerli yayla ağamız Mustafa Yıldız'ı alkışlarınızla buraya rica ediyorum. Evet değerli ağam. Değerli ağam. Evet kıymetli misafirlerimiz, ben bir kez daha cesaretinden dolayı değerli yayla ağamız Mustafa Yıldız abimi çok çok tebrik ediyorum ve mikrofonu konuşmaları ve sözler için kendisine takdim ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim e, ilginizden dolayı. Evet, e, güzel Erbaalılar, değerli misafirlerimiz, değerli İkizce Köyü halkı. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepiniz malum Mustafa Yıldız'ı az çok tanıyanlar var. Biz de bu işe gönül verdik ama bu e, ağalık bir yıl değil artık e, ömrümüzün yettiği kadar devam edecek inşallah. Seneye de inşallah ağalık bana geçerse bir tane tosun kesip halkımıza yedireceğiz inşallah. Ne verdin elinle o gider seninle. Sağ olun, var olun, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum gönlü zengin ağama ve plaketini değerli başkanım Cevat Şenol takdim ediyor. Yayla ağamızın plaketini. Bu güzel katılımlarından dolayı bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz değerli Mustafa Yıldız abimize. Ağalığın Allah hayırlı olsun diyorum değerli abiciğim.
Evet, bu kadar mı değil. Ve şimdi ağamıza, derneğimizden, başkanımızdan güzel bir tesbih armağan ettiler. Şöyle gösterelim mi? Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Efendim? Öyle mi? Tekrar alalım.
Kehribar.
Kehribar. Ay. Sevgili ağam, şöyle takdim edeyim. Bitmedi. Devam mı? Öyle mi? Olur. Evet, yayla ağamıza derneğimizden bir adet kol saati. Değerli ağam, güle güle kullanın. Hayırlı günlerde kullanın. Zaman bizim için kıymetlidir. Evet, değerli başkanım saatini takdim etti. Ve bir adet muhteşem bir çakmak ve cüzdanımızı da değerli ağamıza takdim ediyoruz.
Ses.
Rabbim hayırlı uğurlu eylesin.
Ses. Ses. Ses deneme bir iki.
Evet, bugün bizlerle birlikte kimler yanımızdaydı değerli arkadaşlar? Erbaa'mızın güzel sosyal medyacı arkadaşlarımız buradaydı. Kimler buradaydı? Şöyle notum vardı başkanım. Evet, Erbaa'nın sosyal medya arkadaşları, değerli Bir Haber Erbaa bizde burada bizlerle birlikte oldu. Alkışlar Bir Haber Erbaa için gelsin.
Hakan Hoca.
Ve yine Erbaa'mızın güzel sosyal medya platformu Sevdamız Erbaa buradaydı. Çok çok teşekkür ediyorum. Ve değerli lezzet erbabı değerli Fatih Hocam bizlerle birlikte burada katılım sağladı. Lezzet erbabına çok çok teşekkür ediyoruz. Ve yine Erbaa'mızın güzel sosyal medya fenomeni Umut Durum bizlerle birlikteydi. Değerli kardeşim Durum'uyla birlikte katılım sağladı. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de burada.
Atladığımız, atladığımız kişiler olmasın. Şöyle notumuza bakalım.
S. Sesini biraz verelim abi. S. S. Reverb'i de açalım abi.
Ve yine aramızda Erbaa Radyo Televizyonu bizlerle birlikte oldu.
S.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
S.
Erbaa'ya dair bizlerle birlikte oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz.
S.
Bu güzel etkinliğimizi bu güzel sosyal medya platformlarından izleyebilirsiniz. Ve Erbaa'nın YouTube yüzü
Rakip Erdem. Rakip Erdem.
Rakip Erdem abimiz buradaydı.
Erdem.
YouTube'da Rakip Erdem yazdığınızda Erbaa'nın bütün güzelliklerini izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Rakip Erdem abimize, Bir Haber Erbaa'ya, Sevdamız Erbaa'ya, Erbaa Radyo Televizyonu'na, Erbaa'ya Daire ve Lezzet Erbabı Fatih Ustamıza çok çok teşekkür ediyorum. Evet, son iki yıldır ki Yılmaz'la Bizim Memleket isimli programla sizlerle birlikte oluyorum. Sosyal medyamda, YouTube, Instagram ve Facebook'ta. Yılmaz'la Bizim Memlekette neler var? Tokat'ımızın güzel köyleri var. Büyüklerimiz var, manilerimiz var, türkülerimiz var, güzel köylerimiz var. Sizlerden desteklerinizi rica ediyorum. Yılmaz'la Bizim Memleketi YouTube, Instagram ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Beğenirseniz edebilirsiniz, beğenmeseniz de canınız sağ olsun diyorum. Ben bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum dernek başkanıma ve yönetimine. Beni bu yılda siz değerli güler yüzlü erbalarla tanıştırdıkları ve kavuşturdukları için yürekten teşekkür ediyorum. İkizce Köyü Dernek Başkanıma ve yönetimine. Evet, dakikalar sonra Türk Halk Müziği'nin abisi, türkülerin abisi, değerli sanatçımız Hüseyin Uğurlu bizlerle birlikte olacak ve Hüseyin Uğurlu'yla Sancar'ı sallayacağız inşallah birazdan, dakikalar sonra.